Kekikli Çiftlik'ten tahinli kek tarifi. 3 yumurta ve 1 bardak toz şekeri çırpıyoruz. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su ve 1 bardak tahin ilave ediyoruz. 4-5 damla limon suyu ekleyelim. 1 paket vanilin ve tekrar çırpıyoruz. 2 su bardağı elenmiş un ve 1 çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Önceden yağladığımız kek kalıbına bir miktar susam serpelim. 180 derece fırında 35 dakika pişirdik. Şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.